Prostat embolizasyonu da iyi huylu prostat büyümesi olan erkeklerin hemen neredeyse hepsine yapılabilir bir yöntemdi. Bunun bir takım limitasyonları var tabii. Gerçekten prostatın boyutlarının büyümüş olduğunu, hastanın problemlerinin prostat büyümesine bağlı olduğunu. Çünkü anjiyo yöntemiyle yapılan bir yöntemdir bu. Hastaya anjiyo yapmakta herhangi bir mahsur olmadığının gösterilmesi lazım. Hasta anjiyoda herhangi bir riskle karşılaşmayacağı veya bizim o prostat atar damarlarına ulaşabileceğimiz ispat edilmişse her prostat büyümesi olan hastaya rahatlıkla yapılabilir. Hatta benim savım şudur ki prostat büyümesi olan hastaların hepsi eğer ameliyat olmak istemiyorsa öncelikle bu yöntem bu hastalara denenmek zorundadır. %100 başarılı olmak, hiçbir yöntem %100 başarılı değil. Bu prostat embolizasyonu da %100 başarılı değil ama çok yüksek başarılar sunmakta. Peki artısı nedir bunun ameliyatlardan dediğim zaman ameliyatlardan meşakkatli değil her şeyden önce günübirlik bir işlem olması, yan etkisinin neredeyse sıfıra yakın çok düşük olması, özellikle deneyimli ellerde çok düşük yan etkileri vardır bunların. Bu yan etkiler nedir diye bakacak olursak işte cinsel fonksiyonların bozulması, meninin dışarı akıp akmaması, kanama riskleri, bundan sonra ereksiyon problemleri, bunlar göz önünde bulundurulduğu zaman ameliyatlarla mukayese edilemeyecek derecede düşük riskli ve konforlu bir tedavi olduğu için önce tabii bir girişimsel radyolog tarafından görülüp hastaların eğer hasta uygunsa öncelikle embolizasyon, kalıcı embolizasyon tedavisine yönlendirmekte fayda olduğunu düşünüyorum ben hastaların. Fakat son yıllarda özellikle bizim de farkına vardığımız artık gerek Amerikan menşeli gerek Uzak Doğu ve Avrupa menşeli yayınlarda da gördüğümüz kronik prostatit tedavisinde de son derece etkili olmaya başladı. Bu embolizasyon tedavileri biz de hastalarımıza yapıyoruz. Kronik prostatit dediğimiz nedir? Hasta daha çok ileri yaşta değil de genç yaştadır. 20 yaşındadır, 30 yaşındadır, 40 yaşındadır. Sürekli idrara çıkma şikayetleri, sürekli ağrı, yanma, sızı şikayetleriyle yakınan, ilaçlara cevap vermeyen, antibiyotiğe cevap vermeyen hasta bize gelir der ki ben 10 yıldır belki 30 tane hekim dolaştım, yüzlerce kutu antibiyotik bitirdim fakat bir faydasını göremiyorum. Gece 10 defa idrara kalkıyorum, gündüz 30 defa idrara gitmek zorunda kalıyorum. Buralarda artık ismi kronik prostatit olmasına rağmen biz burada tabii prostat iltihabını gösteremiyoruz çoğu zaman. Bu bir prostat huzursuzluğu, bir prostat romatizması, bir prostat alerjisi olarak düşünmeye başladık artık yavaş yavaş bunu. O zaman eğer biz prostatın huzursuzluk yaratan odaklarını embolizasyonla yakarsak veya ortadan kaldırırsak huzursuzluğun da azalacağı realitesine, gerçekliğine dayanan bir tedavi yöntemi bu. Klinikte de uyguladığımız hastalarda da görüyoruz gerçekten. Hasta gece diyor ben diyor 8-10 defa idrara kalkarken 1-2 defa kalkmaya başladım. Gündüz yarım saatte bir, maksimum bir saatte bir şey yaparken artık diyor sosyal ortamımda, derneğimde, kahvemde 3 saat, 4 saat oturduğum halde kendime şaşırıyorum gibi sonuçlarla geliyor. Yani prostat embolizasyonu temelde, prostat embolizasyonun gelişme amacı temelde iyi huylu prostat büyümesinin ameliyatsız boyutlarının küçültülmesi, ikinci kullanım alanı ise kronik prostatitlerde prostat yangısının azaltarak şikayetlerin ortadan kaldırılması için kullanıyoruz.